Lanete ne gerek var? Küfre ne gerek var? Arkadaşlar, ağır beddua sözcüklerine ne gerek var? Allah'a kırmızı ve siyah kalem kullanıp da insanları kahır ve mahıv noktasında Allah'a böyle ceza anlamında havale etmeye ne gerek var? Çok zorlandınız, çok tıkandınız, artık böyle ne bileyim kendinize, malınıza ve aile bireylerinize ağzınızdan çıkanı kulağınız duymayacak hale geldiniz diyor Peygamber. O kadar gerginsiniz, yine de diyor beddua etmemeye çalışın diyor. Çünkü yaptığınız kötü dua şahsınıza ise zararını siz çekeceksiniz. Kendiniz hakkında ağır bir ifade kullandınız, zararını siz yaşayacaksınız. Kendinize beddua ediyorsunuz. Şöyle olayım, böyle olayım. Oldun, ne olacak şimdi? Molozluğa son. Biz bu dinin köşe taşı olacağız. Biz bu dini ihya edeceğiz. Kanımız aksa da, terimiz aksa da, gözyaşımız aksa da ehl-i sünnet vel cemaat dünyada iktidar olacak. İkinci Osmanlı gelecek inşallah. Alem bunu böyle bilsin. Her birimiz burada bir de Allah'a and ediyoruz. Yemin ediyoruz, söz veriyoruz. Şehit olmak var, dönmek yok. Çığlık çığlığa namusunu 85 bin Bosnalı hanımın namusunun hesabını soracağız biz. Orta Doğu'da esas zindanlarında tecavüze uğrayan bacıların hesabını soracağız biz. Biz de Mescid-i Aksa'nın dibinde peygamber katili şerefsiz Siyonistlere bunun hesabını alem şahit olsun soracağız inşallah. Allah o gücü tekrar verecek. Allah Türkiye yönetenlere o aşkı versin, o azmi versin. Duruşları güzel, daha da güzel olsun. Dünyaya örnek onlar, daha da olsunlar inşallah. Duamız onlar hayır üzere, hak üzere, adalet üzere. Gönülle Allah demezsen inleyerek Allah dersin. Gönülle uymazsan Hz. Muhammed Mustafa'ya, düşmanların çizmesini yalarken ya Resulallah dersin sen dersin. Allah kimi nasıl hizaya sokacağını, nasıl yola alacağını çok iyi biliyor. Zalim Allah'ın kılıcıdır. Başka bir zalimden o kılıçla intikamını alır, sonra o kılıçtan zalime kendi kılıcını geri saplar. Beraber götürür. Onun için Allah bizi zalimlerden eylemesin, sözünü yiyenlerden eylemesin, adil ve merhametli bir yapıyla yaşamak nasip eylesin. Hatta ben ara sıra duamda belki dikkat çekmiştir, mazlumlardan da eylemesin diyorum. Çünkü mazlum olmak, ezik olmak, büzük olmak, böyle sinem bitip olmak bir zalimi doğurmak demek. Biz zalim doğurmayacağız. Zalime de fırsat vermeyeceğiz. Keşke de demiyorum.
Dalgınlık olmuş. Arkadaşlar, salonun düzenlemesi sırasında bir dalgınlık olmuş. Sol tarafta yeşil bayrak, sağ tarafta bizim kanımızın, canımızın ve inancımızın remzi olan mübarek şerefli bayrağımız karşılıklı öpüşecekken bir dalgınlık olmuş. Ben düzelttim. Zararın neresinden dönerse kârdır. Diyoruz ki arkadaşlar, bakın Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öyle yiğitler yetiştirdi ki hayatı sizden daha iyi tanıyan. Allah sana tarihini attığı ölüm hiç erken olmayacak. Öleceğin yer belirlenmiştir. Kur'an'a gidin ya, Allah'a gidin ya. Atın şu metini kürsüye, bırakın şöyle rahat rahat konuşsun. Arkadaşlar, bir ey ardın temut, kim nerede ölecek, nerede? Allah yeri koordinatlıyor. Öleceğin şekil de öyle. Tak. Sen asılacaksan çamaşır ipine de asılırsın sen. Balkonda boynuna geçer sallanırsın. Tamam mı? Olacak. Yer, zaman ve şekil ölümde değişmeyecek. Hakkı söyleyin, geri saymayın, çekilmeyin diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rızkınız da azalmayacak. Param azalmayacak benim, maaşım azalmayacak. Ya ömrüm kısalmayacaksa, maaşım da azalmayacaksa ben niye hakkı söylemeyeyim?